Hoş geldiniz. Ben Deniz Cebe. Bugün sizlerle birlikte hastalıkların bilinçaltı sebepleri deneme serisinden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz sindirim sistemi, mide ve bağırsaklar. Her zaman olduğu gibi videonun sonunda sizlere olumlamalar vereceğim. Merak ettiğiniz her şeyi bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve thetahealing by Deniz Cebe Instagram hesabımı eklemeyi unutmayın diyerekten konuya giriş yapmak istiyorum. Sindirim sistemimizin, midemizin ve bağırsaklarımızın vücudumuzda yani fiziksel bedenimizde bize sorun çıkarmasının, bize kendisini ifade etmesinin en püf noktalarından bir tanesi taciz, endişe, öfke, haksızlık, yaşadıklarımızı sindirememekten geliyor. Peki bunu açmak gerekirse, şimdi tacizden bahsediyoruz mesela. Bu illa fiziksel bir taciz olmasına gerek yok. Sözlü taciz olabilir, dijital taciz olabilir ve sen bu konuda hakkını savunamıyorsan eğer midemiz, bağırsaklarımız yani sindirim sistemimiz bize sinyal veriyor. Çünkü sindiremediğimiz bir olaydan söz ediyoruz. Örneğin başka bir şeyden söz etmek istiyorum size. Ailemizin gereksiz yüklerini taşıdığımızda bizim bir anda midemiz bulanıyor veya aşk acısı çektiğinde ve o aşkın içinde kendine haksızlık yaptığını düşündüğünde veya kendinden çok fazla verdiğinde, fedakarlık işin içine girdiğinde, kendin enerjini düşürdüğünde kısacası midemiz, bağırsaklarımız, sindirim sistemlerimiz bizimle birlikte konuşuyor. Yani bu demek oluyor ki bilinçaltı kalıplarımızın dışında bilincimizden, ailemizden ve genetik olarak satın aldığımız bir sürü travmamız, bir sürü kök inancımız ve bir sürü kalıplarımız olabilir. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. İşte hep bu yüzden söylüyorum, kas testimizi yapmadan bu olumlamalara geçmeyelim. Bedenimiz bize neler söylüyor? Bilinçaltı kalıplarımız, bilincimiz veya ailemizden öğrenip bu yaşımıza kadar getirdiğimiz şeyler bize ne demek istiyor? Vücudumuz bizimle ne konuşmak istiyor? Bunları tespit etmeden bilinçaltı kalıplarımız şu var demeyelim ve lütfen olumlamalara geçmeyelim istiyorum. Peki sindirim sistemi, bağırsaklarımız ve midemiz için hangi olumlamaları söyleyebiliyoruz? Her zaman olduğu gibi bizim rutinimiz neydi? Aynanın karşısına geçiyoruz, gözlerimizin içine bakıyoruz, kendimizi sevdiğimizi, onayladığımızı, takdir ettiğimizi ve bu bedende olduğumuz gibi kabul ettiğimizi söyleyerek gözümüzün içine baktığımızda ben yaşadıklarımı rahat, kolay, mümkün, güvenli bir şekilde sindiriyorum. Bunları sindirdiğimde kendime haksızlık etmeme gerek ve ihtiyaç kalmadan da yüklerini rahatlıkla bırakıyorum. Ailemi affediyorum. Kendimi koruyabilirim. Endişelenmeye, öfke duymaya ve anksiyete yaşamaya gerek kalmadan da çevredeki bütün insanlara karşı kendimi koruyabilirim. Rahatlıkla sindirim sistemimi çalıştırıyorum, güvendeyim.
Gibi olumlamaları devam ettirebiliriz. Lütfen bu olumlamaları 21 gün boyunca yapmayı unutmayalım. Dediğim gibi her şeyi bana sorabilirsiniz ve bu konuyla ilgili lütfen deneyimlerinizi yorumların altına bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve thetahealing by Deniz Cebe Instagram hesabımı eklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.